Atatürk'ün öğrencileriyiz. Atatürk on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıktım diyerek başladığı nutuğu gençliğe hitabeyle bitirmiştir. Böylece bin dokuz yüz on dokuzda başlayıp bağımsızlık mücadelemizin sonunda kurulan Türkiye Cumhuriyeti'ni Türk gençlerine emanet etmiştir. Yani bin dokuz yüz on dokuz ruhuna biz gençlerin sahip çıkmasını istemiştir. Atatürk'ün ifadesiyle aynı zamanda tüm mazlum milletlerin özgürlük ve bağımsızlık ateşinin yakıldığı yıldır bin dokuz yüz on dokuz. Tam bağımsız Türkiye Cumhuriyeti bin dokuz yüz on dokuz ruhunun eseridir. Ve o ruhun baş mimarı, ölümsüz fikirlerin sahibi Gazi Mustafa Kemal'dir. Mehmet Akif, o Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmasaydı İstiklal Marşımızı kimin için yazacaktım? Allah ömrümden alsın, Mustafa Kemal'e versin. Sözlerini vatan aşkıyla çarpan yüreğine can katan, canımıza can, vatanımıza bağımsızlık katan atamız için söylemiştir. on dokuz Mayıs atamızın, vatanımızın, bağımsızlığımızın, bayrağımızın, Türkiye Cumhuriyeti'nin, bizlerin doğum günüdür. Atatürk, dünyaca bilinen bir lider, bir başkomutan, askeri bir deha. Ama en önemlisi o bir baş öğretmen. Biz Türk gençlerini bir tohum tanesi gibi düşünün. Tohumları ne yaparız? Toprağa dikeriz, bakım yaparız. Tohumlar büyürler, yeşerirler, bizlere gölge verirler. En önemlisi de oksijen kaynağı olurlar. Hayat damarlarımızdır bir nevi o ağaçlar. İşte bizler o ağaçlarız. Atatürk ise ileri görüşlülüğüyle, fikirleriyle, yaptığı inkılaplarla, önderliğiyle, bakışıyla, duruşuyla, her şeyiyle. Biz tohum tanelerinin hayat bulduğu toprak, biz gençlerin hayatına yön veren öğretmen oldu. Ve bizler de Mustafa Kemal'in öğrencileri olarak Vatanımızı, milletimizi, bağımsızlığımızı, haklarımızı, bize bıraktığı bu büyük mirasları koruyacak ve sahip çıkacak Türk gençliğiyiz. Hepimiz de Atatürk'ün öğrencileriyiz.